Her balıkçıda olması gereken ürünü getirdim. Abi bu cihazla bırak balığı, köpek balığı bile yakalayabilirsin. Cihaz görmüş olduğun gibi oltana takıyorsun ve attığın zaman taşa mı attın, dağa mı attın, yosuna mı attın, rahat bir şekilde etrafta balık falan var mı 360 derece geniş açıyla görebiliyorsun ve rahat bir şekilde balıklarını yakalayabiliyorsun. Balıkçılık zevk meselesidir. Bu cihazla hem denizaltını izleyeceksin hem de balık var mı yok mu rahat bir şekilde zevk alarak, keyif alarak balıklarını yakalayacaksın. Sana gece görüş modunu göstereceğim. Işığı kapat. Gece bile cam gibi gösteriyor. Görmüş olduğun gibi akşam bile balığa çıktığın zaman nerede ne olduğunu görebiliyorsun. Güzel bir cihazdan bahsediyorum. Türkiye'deki yeniliklerden bahsediyorum. Almak isteyen varsa fiyatı 4000 TL. Misinin ucuna takıyorsun. 20 metre uzunluğu var. Buraya da kancayı takıyorsun. İstemiş olduğun gibi rahat bir şekilde nerede balık var, nerede balık yok, artık bir zaman kaybetmiyorsun. Direkt balığını yakalıyorsun. Sipariş vermek için hemen WhatsApp'tan yaz veya gel dükkandan al, kaçırma.